Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Soğuk bir Dublin sabahından yine günaydın demek istiyorum. Az önce tam videoya başladım ve gerçekten görüyorsunuz etrafımızda camlar var ve cama bir kuş, yani güvercin <laughs> çarptı. O videoları şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu videomda sizlere taşınma hikayemizle birlikte aslında bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum. Biz 8 yaşındaki kızımızla buraya taşındık. Nil 8 yaşındaydı. Benim videolarım çoğunlukla hani daha çok öğrenci olarak gelmek isteyenler fazla Dublin'e. Ancak benim videolarım çoğunlukla birazcık daha aileleri aslında ilgilendiriyor olabilir. Daha çok onların dikkatini çekiyor olabilir ya da belli bir yaştan sonra burada başka bir ülkeye taşınmak için aslında harekete geçen aileleri belki de daha çok ilgilendiriyor olabilir diye düşünüyorum. Tabii ki diğer arkadaşlarımız da mutlaka izlesin. Şimdi genç bir çift olmadığımızı hatırlatmak istiyorum. Ben şu anda 41 yaşındayım. Eşim 45 yaşında ve biz buraya taşınırken Nil 8 yaşındaydı. Yani bunun 4 yıl öncesi neredeyse. Genç bir aile değildik. Ben de çok iyi bir mesleğe sahip. Biz taşınmaya karar verdiğimizde aslında her şeyimiz, olanaklarımız gayet iyiydi. Fakat taşınma kararı ile birlikte tabii ki bu olanaklardan biraz vazgeçmek ve bunları azaltmak zorunda kaldık. Ama bu okey. İkimizin de kabul ettiği bir şey. Hani hem eşimle hem de benim de gerçekten evet hemfikir olarak yaptığımız şeylerdi. 8 yaşında bir çocuğun buraya taşınması tabii ki en büyük problemlerden bir tanesini size getiriyor. Bu birincisi, ana dili olmayan bir ülkede eğitime devam etmek zorunda kaldı. Arkadaşları değişecek, öğretmenleri değişecek, ortamı tamamıyla değişecek ve bir anda hiç dilini bilmediği bir ülkeye taşınarak hayatını devam ettirmek zorunda kalacak. Ama biliyoruz ki çocuklar bu tür şeylere çok hızlı adapte olabiliyorlar. O yüzden tabii ki bir noktada içimiz rahattı ama o kadar endişeliydik ki, o kadar ben endişeliydim ki belki de eşim değil. Burada hani sonuçta İngilizce öğretilen bir eğitime devam edecek ve bir taraftan da hani İngilizce eğitimi çok da iyi olmayan okullara gitti şimdiye kadar. Ve nasıl idame ettirecek kendini, nasıl anlatacak kendini? Evet, çok küçük bir çocuk değil. Fakat 8 yaşında da sonuçta biz Türkiye'de 1. sınıfı bitirdik. 1. sınıfta Covid vardı ve eğitimin yarı döneminde online eğitime geçtiler. İkinci sınıfı online değil de yüz yüze başladılar. Fakat ikinci sınıfın da bir noktasında yine online olmuştu. Bazı Covid önlemleri tekrar geriye dönmüştü. Bu noktada yani aslında neredeyse yarım dönem eğitim aldı ve sonrasında online eğitim aldığını söyleyebiliriz. Ve bu eğitimde gerçekten çok verimli değildi. Hele kızımı düşünecek olursak ben karşısına oturup da bir şey anlamak için açıkçası çok uygun bir çocuk değil. Tabii ki İngilizce eğitimi alınan okullara gitti fakat hani bunlar çok üst düzey okullar, özel okullar değildi. Özel okula göndermiştik ama çok orta seviye bir okuldu. Nil bu İngilizce eğitimini alıp da hani buraya gelip gerçekten bu İngilizce eğitimini burada aktif olarak sürdürmesi mümkün değildi. Çünkü hem Ana dili İngilizce olan bir ülkeden bahsediyoruz. Hem de bir İrlanda aksanından bahsediyoruz. Tabii ki bu İrlanda aksanını biz önce çok fazla dert etmedik ama İrlanda'yı araştırmaya başlayınca ve gerçekten öğrenince buradaki aksanın çok zor öğrenildiğini ve anlaşıldığını, o zaman tabii endişelerimiz birazcık daha artmıştı. Fakat ne yaptık? Öncelikle adımlarımızdan biri şu oldu. Öncelikle tavsiye ettiğim adımlardan biri de aslında bu. Eğer yurt dışına taşınmak istiyorsanız ve ana dili İngilizce ya da başka bir dil olan bir ülke ise bu, hemen çocuklarınıza bu ana diliyle ilgili eğitim aldırmaya başlayın. Bu arada ben de zaten kendim için çalışıyordum özel bir kişiyle. Aynı zamanda Nil'e de ders vermeye başladı. Ben tamamıyla iş görüşmelerine odaklı İngilizce eğitim alırken Nil de genel olarak hani konuşma dilinde genel konularla ilgili birazcık daha kendini geliştirmeye çalıştı. Kendini geliştirmeye çalıştı <laughs> çok demeyelim. Çünkü o sonuçta 8 yaşındaki bir çocuktu. Ne kadar hani konuşmaya çalışırsa işte ona da neler öğretilmeye çalışıldıysa bu oldu. Ne kadar öğrendi o tartışılır. Ancak yine de hani en azından bir yatkınlık oldu diyebilirim. Ve biz buraya geldiğimizde okulda da danışarak Nil'in ikinci sınıftan başlaması gerektiğini düşündük. Yani aslında birinci sınıfı tekrar tekrar etmedi burada ve ikinci sınıfı Türkiye'de okuduğu halde buradan tekrar ikinci sınıftan başlaması gerektiğine karar verildi. Nil tabii ki buraya geldiğinde tabii ki biraz bocaladı. Parklara gidiyorduk daha çok dışarıda insanlarla iletişim kursun diye ve online İngilizce derslerine devam etmesini sağladım. Hani okul öncesinde birazcık daha pratik olsun diye. Fakat ne yaparsak yapalım okulun ilk gününde okula gittiği andan itibaren hani şunu anladık. Bu yaptığımız şeyler evet mutlaka etkili fakat gerçekten Nil biraz zorlanacak. Çünkü hani ben öğretmenle konuştuğumda mesela ilk defa o gün okulun ilk günü tanışmıştım. Öğretmenle konuştuğumda öğretmeni kesinlikle anlayamamıştım. Yapacak bir şey yoktu. Okula başladı bir şekilde. Ama okulun ilk günü bize çok güzel bir sürpriz oldu açıkçası. Biz sınıfta ya da okulda Türk olup olmadığını hiç bilmiyorduk. Ve okulun ilk günü etrafımda bazı Türkçe konuşanlar duydum. Beni izliyorlarsa selamlar. Onları çok seviyorum. Şimdi de çok yakın oturuyoruz birbirimize. Türkçe konuşmaları duydum. Böyle gerçekten çok şaşırmıştım. Ve okulda Nil'in sınıfında 5 tane Türk çocuğun bir arada <laughs> olduğunu öğrenince gerçekten şoka girdim. Tabii ki ilk endişem şuydu. Nil kesinlikle İngilizce öğrenemeyecek. Gerçekten hani Türkçe konuşma onun için birazcık hani kolaylık sağlayacak. Ama bu kolaylık da onun İngilizce öğrenmesini geciktirecek diye bir endişeye kapıldım. Bana hep böyle destek oldular. Hani Eva lütfen öyle düşünme, çocuklar çok hızlı adapte olabiliyor. Ama büyük bir endişe içerisindeydim. Gerçekten gördük ki Nil bir ay sonrasında ya da 2 ay sonrasında onlarla İngilizce konuşmaya başladı. Çok hızlı adapte oldu. Bu dönemde Türk arkadaşlarının sınıfta olması ona gerçekten büyük bir kolaylık sağladı. İyi ki varlardı o zaman ve hani zor durumda kaldığı zaman örneğin yanındaki arkadaşına öğretmen ne dedi diye sorup aslında anlamasını sağladılar.
Çocuklarla yurt dışına taşınmanın bence en zor tarafı arkadaşlar, çocuğun buraya hızlıca adapte olmasını sağlayabilmek. Bu konusu bir şekilde çözüldü gerçekten. İlk yıl hani düşe kalka gitti. Bu noktada Nil bazen zorlandı ama okullarda şöyle bir şey var. Eğer sizin ana diliniz İngilizce değilse size support dersleri veriyorlar. Yani destek dersleri veriyorlar. Bu hem İngilizce hem de matematik konusunda. Mutlaka her gün Nil bir ders boyunca başka bir öğretmenle çalıştı ve diğer hani okulda yabancı öğrenciler bir araya gelip onlara aslında destek dersleri vermeye çalıştılar. Bu okullarda en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bu ikinci ve üçüncü yılda hala devam ediyor. Şu an gerçekten nasıl? Nil gerçekten işi çözmüş durumda. Benden çok çok daha iyi konuşuyor. Bir aksanı var artık. Yani Türkçe konuşmakta zorlandığı zamanlardayız şu anda ve ben bunu ilk geldiğimizde açıkçası hiç düşünmemiştim bile. Şu an Türkçe bir şeyleri anlatmakta zorlanmaya başladı. Yani çok zor bir kelime karşısına çıktığı zaman Türkçe özellikle anlayamadığı kelimelerde bu noktada boş ver anne sana anlatmasam da olur bunu deyip geçiştirmeye başladı açıkçası. Biz de sürekli üzerinde duruyoruz bunun. Türkçe dersler aldırmaya başladık bir taraftan. Şimdi <laughs> olay aslında tam tersine dönmüş durumda. Kendi derdini İngilizce çok daha kolay anlatmaya başladı. Ve ne yapıyoruz? Öğretmenlerin de desteğiyle dediler ki kesinlikle evde İngilizce konuşmayın. Zaten öyle bir istek içerisinde değilim. Kesinlikle İngilizce konuşmuyoruz. Bazen zor durumda kaldığında destek oluyorum fakat evde her zaman Türkçe konuşulmak zorunda. Hatta arkadaşı geldiği zaman da Türk arkadaşları onları sürekli yönlendirmeler yapıyoruz. Lütfen Türkçe konuşun aranızda diye. Bu en önemli zorluklardan bir tanesiydi ve diğer zorluk bence tamamıyla kendi arkadaşlarının olmadığı bir ortamda yaşamaya başladı. Yani hızlı adapte olabilmesi için bazı sosyal aktivitelere başlamanız gerekiyor. Neler yaptık? Öncelikle bizim kafamızı her zaman Nil'i koşu konusunda eğitmek vardı. Ben de bulduğum ilk atletizm kulübüne başvurdum ve onu derslere götürmeye başladım. Bu gerçekten onun gelişimine ve buraya adapte olmasına çok yardımcı oldu. Atletizm kulübü dışında yüzmeyi çok merak ediyorduk. Hani yüzmede de vücudunun gelişimi açısından önemli olduğunu düşünerek yüzmeye de yazdırdım. Yani gün içerisinde işte sabah atletizme, öğleden sonra da yüzmeye gidiyorduk. Bir yerden sonra yüzmeden sıkıldı. Şimdi onu bıraktık ama çeşitli kurslar ara ara hep denedim. İşte basketbolu denedim, kemanı denedim, <laughs> dans okullarını denedim. En azından onun sevdiği bir şeyleri bulmaya çalışıyorum. O da kendince gittikten sonra kursa diyor ki ben bunu sevdim ya da sevmedim ya da devam etmek istiyorum. Yani ikinci yapmanız gereken şey sosyal aktivitelerde oldukça yoğun bir şekilde bulunuyor olmanız.
Ya da sınıf arkadaşlarıyla play date'ler ayarlayabilirsiniz. Ya da tanıştığınız bir grubun çocuklarıyla bir araya gelip bir şeyler yapabilirsiniz gibi birçok aktivite var aslında. Bunlar sadece hani benim yaptıklarım ama benim için en önemli ve Nil'i buraya gerçekten daha adapte edici faaliyetler düşünüldüğünde gerçekten burada sosyal anlamda onları farklı spor dallarına yönlendirmek ya da müzik anlamında yönlendirmek ya da sevdiği herhangi bir şey konusunda mutlaka burada bir şeylerin denenmesi sağlanmalı. Tabii ki bunları destekleyen ne var? Türkiye'de açıkçası jimnastiğe giderken inanılmaz pahalı fiyatlarda kurslar vardı ve biz gelmeden önce gerçekten ciddi paralar ödemeye başlamıştık. Fakat burada öncelikli olarak ilk gördüğüm şey ve hissettiğim şey şu oldu. O kadar da pahalı değil, çok ulaşılabilir şeyler. Yani çocuklar bir sosyal aktiviteye ya da spor aktivitesine gitmek istediği zaman biz bunlara kolayca ulaşabiliyoruz. Bunlar çok pahalı şeyler değil. Bizim atletizm okulumuzdan biraz bahsetmek gerekirse örnek bir fiyat veriyorum. Yıllık olarak bizden 120 euro alıyorlar. Biraz gönüllülük temasına dayalı bir spor kulübü. Fakat oldukça memnunuz şu anda. Devam ediyoruz. Nil yarışlara da katılmaya başladı. 2 yıldır sık sık aslında yarışlarımız da var. Oldukça profesyonel bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz bu konuda. Bu neyi sağladı aslında bir taraftan? Biz anne baba olarak da ona aslında destek vermek için gittiğimiz yerlerde bizler de sosyalleşmeye başladık. Eşimin başka arkadaşları oldu, benim başka arkadaşlarım oldu. Ya da ben Nil'i farklı bir sosyal aktiviteye götürdüğüm zaman ben onlarla tanışmış oldum gibi farklı faaliyetlere de başladık. Anne baba olarak en azından burada sosyalleşmek adına. 8 yaşındaki kızımızla göç etmek gerçekten zordu ama bu zorlukları yavaş yavaş aslında değerlendirerek başa çıktık ve bunların yolları tamamıyla var. Türkiye'deyken bunlar gözünüze çok büyük zor olarak gelebilir fakat buraya geldiğinizde hepsini aslında yavaş yavaş çözüyorsunuz. Burada en önemli şey bu cesareti sizin almanız ve buraya gelmeniz ve gerçekten bir noktadan bunları yapmaya başlamanız. Küçük yaşta çocuğu olanlar özellikle bunu tavsiye ediyor muyum sizlere? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir dakika bile asla pişman olmadım. Bizim amaçlarımızdan bir tanesi Nil'e daha iyi bir gelecek aslında sağlamaktı. Bu iyi bir gelecek biliyorsunuz ki artık dille biraz yapılanıyor. Ve İngilizceyi konuştuğunda yapamayacağı hiçbir şey yok dünyada. Dolayısıyla bizim temel amacımız hani biz gibi olmasın, yurt dışına gidelim, iyi bir eğitim alsın ve eğitim hani at yarışı gibi değil açıkçası bizim Türkiye'deki okullarda verilen, daha konforlu, daha özgür, daha böyle sosyal yaşamına katkı sağlayacak, kendini, özgüvenini, öz değerini anlayabileceği bir eğitim alsın istedik ve gerçekten bunu sağladık.
Burada çeşitli yapıdaki okullar var. Devlet okulları var, kilise okulları var, vakıf okulları var ve özel kolejler var. Bunların hepsini tercih edebilirsiniz. Vakıf okulunu tercih ettik. Çünkü vakıf okulları multidisipliner okullar. Yani gelen ekspatlar genellikle çocuklarını buralara veriyor. Daha çok hani kendi kültüründen birilerini bulabilir ya da farklı kültürlerden insanlarla tanışabilir. Ve çoğunlukla da expat olduğu için tabii ki Irish çocuklar da çok fazla var. %70'ini Irish'ler oluşturuyor. Dolayısıyla iyi bir kültürde kendini ifade edebilir diye düşünmüştük. Koleji düşünmedik. Sonuçta Türkiye'de hani para verirken burada da açıkçası okullar için para vermek istemedik. Ama kolej fiyatları da çok uygundan çok yükseğe kadar gidebiliyor. Bu artık koleje bağlı, okulun yapısına bağlı, özelliğine bağlı olarak değişebiliyor. Vakıf okulları nasıl? Burada gittiğimiz vakıf okulları Educate Together olarak geçiyor. Educate Together'lar 10-15 yıl önce açılmış, arasında açılmış okullar. İngiltere merkezli aslında ama sonra İrlanda'da açılmaya başlamışlar. Tüm Educate Together okullarında aynı eğitim sistemi var. Aynı prosesi yürütüyorlar. Dolayısıyla eğitim kalitesi zaten belli bir seviyede. Eğitim kalitesi güzel mi? Açıkçası şu an memnunum. Primary School'da şu anda bence öğrenmesi gerektiğini öğreniyor. Ama karşılaştırırsam Türkiye ile açıkçası Nil hala çarpma ve bölmeler gibi şeyleri aslında üzerinde durarak onları iyice öğrenmeye çalışıyorlar. Nil şu an 5. sınıfta. Yani kesinlikle büyük problemler çözelim, işte geometri görelim, fizik okuyalım gibi bir şeyleri çok fazla yok. Sosyal kültürel etkinliklerle birlikte sosyal yaşamına destek olacak çok basit bilgiler aslında vererek onları geliştirmeye çalışıyorlar. Bir yarış yok. Öğretmen aile arasındaki yaptığımız birebir görüşmelerde mesela ben mutlaka soruyorum. Hani Nil'i desteklemek için bir şey yapmalı mıyım İngilizce konusunda ya da matematik konusunda? Öğretmen diyor ki zaten hani burada yoğun bir eğitim görüyoruz. Yani sizin de evde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yoğun mu? <laughs> Yoğun bile değil yani bizim için. O yüzden bazen bir boşluğa düşüyorum. Hani Türkiye'deki gibi acaba bir sisteme sahip olmadığımız için burada endişelenmeli miyim? Sonra diyorum ki işte Eva kendine gel. Burada zaten İngilizce eğitim alıyor. Dolayısıyla İngilizcesi de çok iyi artık. Hani kendi istediği okula gidebilir dünyanın her yerinde. O yüzden endişelenmemeye çalışıyorum. Ama bazen gerçekten karşılaştırmamak elimde değil. Tabii ki biz de orada eğitim gördüğümüz için ve bildiğimiz için ve benim de ablam işte yeğenlerim de orada yaşadığı için onlardan aldığım bilgilerle diyorum ki acaba biz çok mu geride kaldık? Ama bir karşılaştırılacak ortam yok açıkçası. Çünkü onlar çok başka kulvarda artık. Hani bizler çok başka kulvardayız. O yüzden mümkün mertebe burada elimizdekini en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Ben kesinlikle eğitimden çok memnunum. Hiç demedim neden geldik ve burada eğitime başladık Nil için. Her zaman dedim ki çok şükür iyi ki buradayız. İyi ki bu eğitimi Nil alıyor. Hani bunu deneyimleme fırsatımız oldu. O da çok mutlu. Bizler de çok mutluyuz. Zaten bir aile olarak en önemlisi çocuğunuz mutluysa sizler de mutlusunuz.
Eğitim sistemi ile ilgili daha detaylı bilgiler vermek istiyorum ama şimdilik burada bırakalım. Özellikle eğer küçük yaşındaki çocuğuyla yurt dışına taşınmak isteyenler olursa bu bilgilerden belki faydalanabilir, belki cesaretlenir, belki bir motivasyon videosu olur onlar için. O yüzden kesinlikle korkmayın. Cesaret ettiğinizde inanın karşınıza çok daha güzelleri de gelebiliyor. Şimdilik sevgiler. Eğer bir sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.